500-600 kişi geliyormuş. Bana haber gönderdi.
Tamam, şimdi
Selfie ayarlamış. Bebek arkadaşlar.
Vallahi
Hoca yanlar üç dışı lokumu da almış yiyor demez. Bismillahirrahmanirrahim. Ahdihi minallahi festebşiru. ما كان للنبي والذين كانوا أولي موعدة وعدها إنه عدو لله تبرع. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna tarafımızdan hediye eyledik sen vasıl eyle ya Rabbi. Ehli beytlerinin de ruhlarını hediye eyledik sen vasıl eyle ya Rabbi. İşlerimizin şehadetlerini kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, belki o kardeşlerimizden birkaçı çarşı iznine çıkıp annesine babasına
Sağ ol hocam.
Burada şehidimizin kanı var. Bununla helallaşmak istiyoruz.
Bundan tam 40 gün önce 14 tane kahramanımızı, civanımızı burada şehit verdik. Hainlerin haince canlı bombaya patlatarak burada 14 tane kahramanımızı ve 55 tane ciğerimizi yaraladı. Bu patlamadan dolayı Kayserimize ateş düştü, ciğerlerimiz yandı. Ama biz pes etmedik. Türk milleti olarak dimdik ayakta durduk ve durmaya da devam edeceğiz. Bu hainlere karşı gerekenin yapılana kadar, bu hainler yok olana kadar biz buradayız. Devamlı biz karşılarında olacağız. Nasıl 40 gün önce buradaki patlamadan sonra Kadir Kurtoğlu abimiz burada 40 gün soğuk demeden, kış demeden burada nöbet tutup şehitlerimize ahde vefa bir örneği gösterdi. Şehitlerimize sahip çıktığından dolayı Kadir Kurtoğlu abimize çok teşekkür ediyoruz. Şükranlarımızı sunuyoruz.
Burada bir Türk milletinin ne kadar zor şartlar altında düşmanlara karşı geçmişte mücadele ettiysek şimdi de mücadelemizi etmeye devam edeceğiz.
Ben ne söyleyeyim kardeşim? Ben 40 gündür burada bekledim. Onların ruhları bana kuvvet verdi. Üşümedim, acıkmadım, yılmadım. Onların ruhları bana kuvvet verdi. Bir 40 gün daha olsa dururum. Hakkım varsa helal olsun. Onlar bize haklarını helal etsinler. Başka da diyecek bir şeyim yok kardeşim. Her ayın 17'sinde gene buradayım.